Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hardcorecraft bölüm yani sezon ikiye karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zaman sonra geri döndük. Taha da yanımda. Hoş geldin Taha.
Evet. Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, sezon ikiye hoş geldiniz.
Patika çekiyorum arkadaşlar.
Şöyle kill çekelim iki dakika. Kill kill kill.
Patika patika patika. Ben de şey düzlük bir tane yer bulduk arkadaşlar. Oraya patika çekiyorum.
Evet arkadaşlar. Sezon ikiye geçtik sonunda.
Onda
Şey bu bölüm ne yapacağız diye sorarsanız biz de bilmiyoruz. Valla yer değirmenine şey yapacağız, bakacağız.
yani bakarız belki. Bence bakarız yani. Sen varda düzlüğe vardım. Ay yıllar sonra.
Evet. Arkadaşlar bakın, hatırlıyorsanız bizim şeyimizi.
Sonunda.
Şurada şöyle.
Sonunda artık düzlük. Bu arada düzlükte mağara buldum.
Evet arkadaşlar.
Çok fazla derin. Ve burası kanyonmuş.
Kanka beyaz odun var mı sende ya?
Kanyon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz stek çevrilmemiş var.
Kanka bana versene.
Gel yanıma.
Neredesin?
Oo, ben bizim düzlük. Lapa lapa eller, lapa lapa eller. Lapa lapa eller, lapa lapa eller. Lapa lapa eller, lapa lapa eller.
Yanına ışınlansana benim.
Sen ışından sana. Yol çok uzun.
Neredesin oğlum, söylesene.
Ha bizim düzlükteyim.
Lan ne ışınlanacağım illa ya. Ver. İki üç tek.
Çevirecek misin?
Hayır. Kill. Arkadaşlar kill.
Bu, ama bu yollarda dikkatli yürümemiz lazım. Çünkü tek blokluk.
E, ölürsek ne olacak ki?
İşte <laughs> madenlerin üstünden geçiyorum ya. Ne diyorsun?
Şöyle gidelim.
Bayağı güzel bir yer oldu. Tamamdır, artık düzlüğe geçişimiz var. Köprü yaptık.
Ee,
Artık köprümüz tamamdır. Sen benim baltamda kırılmazlık var.
aferin.
İki. O üç mü neydi?
Güzel oldu vallahi patika. Eve de yakınmış lan düzlük. Ben uzak.
Arkadaşlar ee, şey abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen şu an söylüyorum.
Arkadaşlar bu arada moblar kapalı. O yüzden doğmuyorlar.
Niye akşam yaptın? Ha?
Eve gideceğim.
E mal kill çek.
Geceleri daha güzel madeni.
Allah Allah.
Ben güzel bizim madene gidiyorum. Bizim yeni madene, bizim eski madene girdim ama.
Evet arkadaşlar tamamladım çatıyı. Şey çatıyı diyorum.
Ha ben bir şey yapıp gelecektim. Ama jacuzzi yapacaktım. Villama.
Şöyle.
Magma bloğu lazım bana ya bir sürü. Villa, villama jacuzzi yapacağım. <laughs> Jacuzzi bölgesi. Jacuzzi, jacuzzi. Biz ben hemen yeraltı sığınağı yapabilirim arkadaşlar.
Nasıl yapacaksın ki?
Taşlarla. Bu ne oldu? Ha kar biyom.
Sen koymuşsun.
Vestel ulu neden olmasın? Vestel, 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 Vestel. Ay ben Nether'a gidecektim en son. Yine gitmemişim hayvanı.
Sen beatbox yapma.
Ben yapmam ki.
Şöyle kıralım.
Yani yanıyorum lan.
Bana ne?
Aa lavda yanmıyor. Uzay sopası da yoktu elimde.
Hmm, bana bayağı bir magma bloğu lazım. Şöyle toplayalım da. Allah aşkına yanmaz. Maskemi çıkarmışlar hayvan herifler.
Ne yaptım oğlum ben?
Hayvanlar maskemi çıkarmış. Görüyor musun?
Arkadaşlar oyunu acayip kasıyor şu an.
Ben maskemden ne istediniz?
O senin maskene de başlayacağım ya.
Ha, on iki tane şey topladım. Anladın zaten ne topladığımı.
Ne?
Anlamadın mı? Magma bloğu. Jacuzzi yapımında kullanacağım. Ay ruh vadisi bulabilsek keşke. Su meşalesi yapardık.
Ne?
Su meşalesi.
Ha.
Lavda yanıyorum. Lan lan lan. Nasıl ki çekiyorum? Tam da evimde doğdum ha. Herhalde jacuzzi yapacağımı duydum. En üst kata jacuzzi yapacağım. Allah! Ölüyorum magmada.
Şuraya merdiven koyalım. Hoppa.
Sınav baga girmiş. Sınav içinde hiçbir şey pişmiyor.
Kaç dakika oldu lan video, ona bakmadım.
Sen içinde hiçbir şey pişmiyor.
sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
İçinde hiçbir şey pişmiyor. Az önce yanıyordu.
<laughs> Arkadaşlar sekiz dakika olmuş hala video.
Bir şey pişmiyor.
Çok az.
Bende elmas kalmadı ya. Elmas kalmadı ya. Elmas çalacağım biraz.
Ay kusura bakmayın.
Ay keşke Yasirler bizle oynasın. Evet arkadaşlar. Ağaç çekelim. Ağaç çekmek zararlıdır. Ağaç çekin.
Ne yapacaktım lan? E bize kuvars lazım değil. Pardon değil. Kuvars lazım değil.
Şöyle koyalım.
Odun lazım bana. Esterle olur, neden olmasın. Arkadaşlar odun sıkıntımızı hallettik. Onu diyelim. Jacuzzi.
Şöyle. O atlayamadım. Allah belanı versin.
Bana su kovası lazım ya. Bizde var mıydı? Aslında bizde su kovası var mıydı?
Yok daha herhalde var oğlum. Her şey var. Her şey var, o mu olmayacak?
Evet. Kendim yaptım ama. Arkadaşlar ben artık e, şu an artık villamda
Ya abi yeter vallahi yeter ya. Uf, arkadaşlar sinirlendim.
ne?
Oyunu. Şu speedimi kesiyor.
Allah. Zor durumda kaldım.
Heh. Tamam.
Ben iki tane yapmadım lan, çok uğraşıyorum. Hmm.
Bitti.
Tamam.
Şurada şöyle bir şey yapayım dur.
Uf, uçtum. Fly oldum. Aa, iki tane su kovası alamıyorum. Ah, aldım.
Şimdi yer değirmenini yapmaya çalışacağım.
Tamam.
Evet.
Evet.
Bir, bir, iki, üç.
Ha, burası sırasız olmadı. Jacuzzi'me gelebilirsin.
Bu kadar yeter.
Çakuzim bitti çakuzim.
Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu? on iki. Arkadaşlar e, bu video bu kadar olsun. Arkadaşlar e, diğer değirmenini bitirdik. Bir dahaki videoda da şey yapmayı düşünüyorum. Gideceğim e, yün toplayıp bir sürü şey yapacağız. Tayla beraber yardım ederse o da yel değirmeninin şeylerini yapacağız.
Evim beter oldu.
Yani şeylerini işte yelkenlerini yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı, sayısını arttırmayı unutmayın.
Hayır.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Evimi su bastı.